2024-25 Süleyman Göktaş Futbol Sezonu AKSA 1. Lig 3. hafta karşılaşması. Yeniboğaziçi Osman Ergün Mehmet Stadı Yeniboğaziçi Binatlı'yı konuk ediyor. Fehim Dayı karşılaşmanın hakemi Hakan Gök, Abdülkadir Karadağ yardımcıları, Şakir Azizoğlu 4. hakem. Karşılaşma öncesi seremoni. Çok güzel bir zemin Yeniboğaziçi Osman Ergün Mehmet Stadı'nda. İlk devreden görüntülerimiz Binatlı başlıyor.
Abi durumlar?
Köşe vuruşu kullanacak Yeniboğaziçi takımı. Sert vuruş top üstten dışarıda. Sonuç gelmiyor. Ara pası, ceza alan içerisi, şut pozisyonu, vuruş savunmadan seken top, kaleci Uğur topu kontrol ediyor. Sağ kanattan geliyor Yeniboğaziçi takımı. Offside beklentisi bir anda ceza alan içerisi. İçeriye gol pozisyonu, vuruş topu yandan dışarıda. Net pozisyon kaçıyor Mustafa Çelik. Yine savunmanın gerisine Serhat. Süratli geldi o noktaya. Yaptı ortasını. Kaleci top ağlara gidiyor, gol. Uğur bir anda ters bir vuruş oldu ve top ağlara gidiyor. Serhat Özurlu 37. dakika Yeniboğaziçi 1-0 öne geçiyor. Büyük sevinç Yeniboğaziçi futbolcularında. Bir kez daha izliyoruz. Serhat süratli bir oyuncu. Topu kontrol ediyor. Bakıyor ceza alanına. Ortayı yapıyor. Kaleci Uğur çıkıyor. Rahat da ama topu kontrol edemiyor. İçeriye dönen top çizgiyi geçiyor ve gol oluyor. Yine Yeniboğaziçi atakları iyi başladı Yeniboğaziçi karşılaşmaya. Orta ceza alanı. Pozisyon devam ediyor. Dönerek vuruş. Top üstten dışarıda ama çalan düdük de var. İlk devrede son anlar, Fehim Dayı düdüğü çalıyor. İlk devre sona eriyor. 1-0 önde Yeniboğaziçi takımı ilk devrede. İkinci devreden görüntülerimiz, Yeniboğaziçi başlıyor. Binatlı atağı, ceza alan içerisi, gol pozisyonu, vuruş, kaleci İzin vermiyor o noktada Emre Nalbant. Net pozisyon kaçıyor Hasan Kaşıkara. Orta ceza alanı, Mustafa Çelik gol. Dakika 59. Fark 2'ye çıkıyor. 2-0 oluyor. Büyük sevinç var, Mustafa Çelik'in golü. Yeniboğaziçi farkı 2'ye çıkarıyor. Bir kez daha izliyoruz. Ceza alanına adrese teslim bir orta, kafa vuruşu ve top ağlara gidiyor.
2-0 önde Yeniboğaziçi. Binatlı karşısında yine Yeniboğaziçi atağı. Ramazan ara pası. Atak devam edecek. Yine Ramazan ceza alanı. Ramazan vuruyor, gol. Ramazan Ağdaş dakika 70. Kendi başlatıyor, devam ettiriyor. Son vuruşu da yapıyor. Ve skor 3-0 oluyor. Başarılı ismi takımın yetenekli ismi Ramazan'ın golü. İşte bir kez daha izliyoruz. Ara pası. Atak devam edecekti. Sonrasında pas Ramazan'a o noktada ve devamında top ağlara gidiyor. Yine Yeniboğaziçi hata. Serhat'ın pası. Ceza alanı içerisi. Gol pozisyonu, vuruş, gol. Gol Yeniboğaziçi farkı 4'e çıkarıyor. Kenan Özerinç. O da günün başarılı isimlerinden. Kenan giriyor ceza alanına. Sert vuruş. Kalecinin bacaklarının arasından top ağlara gidiyor. Binatlı savunmasının gevşediği anlar, son anlar. Yine vuruş, top yandan dışarıda. Son düdük geliyor, karşılaşma sona eriyor. Yeniboğaziçi 4, Binatlı 0.